Folik asit ilk olarak 1992 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde gebelere FDA tarafından önerildi. İdeal olan gebenin folik asidi gebe kalmadan en az bir ay, iki ama ideali 2 veya 3 ay evvel almaya başlaması. Ne kadar? 400 mikrogram gün almaya başlaması. Niye veriliyor? Spina bifida'yı bir bölümünü engellediğini gösterildi. Spina bifida nedir? Çocuğun belinde omurlarının açık kalması hali ve buna bağlı beyinde su toplanması ve özürlü çocukların dünyaya gelmesine sebep olan bir anomali. Yalnız tabii folik asit alıyor olmanız spina bifida çocukları tamamen engellemiyor. Her 3 çocuktan, spina bifidalı 3 çocuktan bir tanesinin önüne geçebiliyor. Bunun dışında folik asitin başka faydaları da var. Kullanıldığı zaman çocuğun gelişimine, intrauterin hayatta, anne karnındaki gelişimine faydaları olduğu gösterilmiş. Ve hakeza son yapılan, daha yeni Şubat 2012'de yapılan bir çalışmada folik asidin yüksek doz folik asit kullanan gebe kadınların çocuklarının 18 aylıkta verbal, sözel bağlamda daha gelişmiş oldukları gösterildi.